Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber One Man Squad maçımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Ve e, efsane bir yer buldum, onu göster. Saklanmam lazım. Çıkmadı. Hadi çık. Allah kar orada. Bug'a girecek. Bakın burası dostlar. Gösterdim. Abi gösterdim mi gösterdim. Neyse çık abi. Arkadaşlar gösterdim. Ama ya bu o kadar olmadı. Evet dostlar, şu an inişimizi gerçekleştirdik. Abi yine adam geliyor. Buraya inmeyin işte. Bir dakika. Geri açacak bak, iyi izleyin. Tamam. Dur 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 dur. Kitap. Tamam. Tamamdır dostlar. Şu an bug'ımızı gösterebiliriz. Evet. Bunun içine giriyorsunuz dostlar ve dışarıda asla gözükmüyorsunuz. Şöyle bir girelim. Bir dakika. Heh. Dostlar girdik. Şu an görüyorsunuz. Her yeri ben görüyorum. Yani siz de göreceksiniz umarım. Bak ama dostlar burası sizi aldatmasın yani. Ee, or oraya atlayınca direkt aşağı düşüyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Ee, şu an kimse bizi görmüyor. Şöyle biraz vakit geçirelim. Evet. Ama bu arada yani dışarı çıkıp içeri girerseniz ve biri sizi görürse o zaman naneyi yiyorsunuz. Zaten bu yani bu bug'ı neredeyse çok fazla kişi biliyor. O nedenle arkadaşlar ee, yani dikkatli olmanızı tercih ederim. Gitti. Bir dakika. Gelebilir mi? Gelmez. Koş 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 koş, hemen silah bulmam lazım. Dur. Dur, M dört. M dört iyi oldu. Buradan ibnelik yapabilirsiniz. Yani aynı benim normal başlarda yaptığım gibi. Uh, çıktım. Tamam sonunda ya. Adam geliyor diye korktum. Neyse. Arkadaşlar burada pusabilirsiniz ya da Victor, dört Victor kardeşler, yani kardeş yapabilirsiniz ve burada pusabilirsiniz. Geleni öldürebilirsiniz. Bu şekilde yani ya. Çok güzel değil mi? Biz biraz vakit geçirelim mi? Hadi bakalım geçirelim. Allah belanı geldi.
Dur. Çıkmayalım. Şöyle. Arkadaşlar buraya düşmeyin. Sakın düşmeyin. Çünkü düşerseniz aşağı gidersiniz. Hatta bakın bir kit atsam. Allah gitmedi. Burada kaldı. Allah ölüyorduk. Of sonunda. Ee, buraları süsleyelim mi? Ne diyorsunuz? Süsleyelim süsleyelim. İyi olur aslında. Buraya da süsle abi. Aa, olmuyor. Geldi. Görmedi. Ha, nasıl görmüyorsun? İç, içerideyse oh. Yüksek ihtimal bug'da diyor ama. Bir dakika hocam. Bombam da yok. Demin bomba almıştım. Videoyu iki üç saniye geri alın dostlar. Buraya sıkmaya başladığımda gideceğim. Aşağı ineceğim. Bir dakika. Hala sıkmıyor. <clears throat> Ya. Mermim kalmayacak işte, onu istemiyorum. Bir dakika hocam. Şunun üstüne yatacağım. Hadi lan. Hile zannediyor bu arada. Ben hile değilim. Ben sadece ibneyim kanka. İbnelerin de sonu gelirmiş. Onu da öğrendik. Neyse arkadaşlar. Onları falan göstereceğiz. E indik. Ya çok kastı. Neyse. Hemen şuradan. Abi her seferinde buraya gelin bak. Burası size silah veriyor. Hocam bir göstereyim bakın. Sonra öldüm. Öleyim. Bekleyin. İndik. Tamam. En son arkadaşlar buraya atlayacağız. Dur bakalım adam var mı? Şu pusacağız. Dur bakalım şurayı bir süsleyelim abi. Onun üzerine açacağız. Her yeri süsleyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bence ibnelik yapalım. Şurayı bir yerleştirelim. Orada adam var. Kaç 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 kaç. Öldük. Gördüyse öldürürüz. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi e, bomba da yok abi. E, açığı bir şey yapmam lazım. Mermi atabiliriz. Gitmedi. Bomba olsaydı giderdi. Belki. Gördüm. Kanka ben hileyim.
Gel. Gel yeter ki gel kanka gel. Bitti. Hiçbirinin aklına gelmemişti. Şöyle hemen M dördü alalım. Abi ben olsam oyunu silerdim ha. Ciddi söylüyorum bu arada. Yani gerçekten oyunu silerdim. Abi az kaldı aşağı inmemize. Şöyle bir enerji basalım arkadaşlar. O sırada şöyle bir... Uy. Bir dakika aşağı düşemeyiz. Şöyle bir adam arayalım. Üstümüze adam çekmeyelim daha doğrusu. Bir dakika. Oo, gelen var. Tamam. Çektik üzerimize. Haydi rushla. Bak kanka böyle rushlıyorlar. Lan. Uh. Dışarı çıktık diye korktum. Böyle yani burada kill kazanmak isteyenler, yani e, artı almak isteyenler buraya pusabilir. Bu arada buraya çıkmanızı tavsiye etmem çünkü direkt aşağıya düşüyorsunuz. Bakın. Aa, düşmedik lan. Bakın bur buraya artık hiç çıkılmaz. Bilmiyorum, ben çıktığımda genellikle düşüyordum da. Oh. Son anda kurtardık. Kanka neredesin? Bir dakika. Hocam kimse kalmadı mı? Şöyle bir şunu almak istiyorum. Muhsin Legard. Yok. Dur dur şunu açayım bari. Dur. Abi sandık yok. Neyse. Buldum. Allah kahretmesin, gördü. Kaç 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 kaç. Ban yeme ihtimaliniz yok. Bu arada ban, banlanma riski yok. Söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, ben banlanırım, bunu yapmamam lazım derseniz ya, yani arkadaşlar size bırakırım ama banlanma riski yok. Ben size şimdiden söyleyeyim. Bu ana kadar yani bu bug'dan dolayı kimse banlanmadı. Yorumlara bile yazsanız yalandır arkadaşlar. Ya hangi yorumlarda görürseniz görün. Kim söylüyorsa söylesin yalan. Arkadaşlar ya bu bug zaten oyunun bir bug'ı. Tabi oyunun bug'ını yapmak da bir suç ama Bu arkadaşlar suç değil. Ya suç olsa ben size göstermem. Çok fazla bug buldum ama çoğu suçlu arkadaşlar. Yani yapılması gerekmeyen bug'lar ve loot'unda hiçbir şey yok. Aa, ses var. Aa, bitti. Bitti. Kendinize iyi bakın. Ya bu seriyi devam ettireceğiz. Bay bay arkadaşlar.